What is your name?
My name is En Sabah Nur.
X-Men doksan yedi serisinin birinci sezon finaliyle birlikte artık her şeyin sonuna gelmiş olduk. Vallahi artık inceleme çekmeyeceğim diyorum, diyorum ama ne yapayım dostlar, bir türlü yerimde duramıyorum. Son sahnede milattan önce üç bin yılına gittiklerini gördüğüm anda daha geçtiğimiz gün hazırladığım Apocalypse videom aklıma geldi. M C U'da geçecek olan X-Men filminde de ekibin bir şekilde Apocalypse ve Kang'le bağlantı kuracağını söylemiştim. Şimdi dizinin finalinde böyle bir hikaye izlediğimizde acaba X-Men live action filmi X-Men doksan yedi ile bağlantılı mı olacak diye düşünmeye başladım. Sonuçta Marvel neden ileride kullanmayacağı karakterler için bir dizi hazırlasın ki? Bölümün Mid Credits sahnesinde Apocalypse'in günümüzde ortaya çıktığı bir sahne bile gösterildi. Büyük ihtimalle, hatta kesin bir şekilde gelecek sezonun en önde gelen düşmanı Apocalypse olacak ve bu şimdiye kadar gördüğümüz en güzel gelişmeydi. Çünkü Apocalypse'i gerçek güçleriyle X-Men'e karşı savaşırken görmek gerçekten mükemmel olacak. Dizi Marvel'ın tüm karakterlerine sahip olduğu için milattan önce üç bin tarihinde büyük ihtimalle Kang'i de görme olasılığımız olabilir. Daha önce hazırladığım Apocalypse videomu izlediyseniz zaten demek istediğim şeyi anlamışsınızdır. İsterseniz bu kısmı daha fazla uzatmadan bölümde gördüğümüz diğer detaylara geçelim. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir önceki bölümde Wolverine ölecek mi diye düşünürken vücudundan adamantium sökülen Wolverine iyileşme özelliğini bir süre kadar kaybetmiş şekilde karşımıza çıktı. Adamantium'un bir anda kemiklerinden sökülmesiyle Wolverine'in iyileştirme faktörü travmaya uğradığı için durduruldu. Aynı durumun bir benzeri The Wolverine filminde de gösterilmişti. Logan'ın kalbine takılan bir cihaz söküldüğünde Logan'ın iyileştirme faktörü travmaya uğramış ve bu şok yüzünden birkaç dakika boyunca karakterin ölü kalmasına sebep olmuştu. Hatta aynı durum Adamantium Wolverine'e enjekte edilirken de yaşanmıştı. Ancak bu bahsettiğimiz olaylar bile bu kadar büyük bir travmaya sebep olmamıştı. Logan iyileştiğinde eskisinden daha güçlü olacak ve zaten herkes böyle düşünüyor. Elbette adamantium pençeleri olmayacağı için eskisi gibi her şeyi kesemeyecek. Ama en azından iyileştirme faktörü çok daha hızlı çalışacak. Mesela adamantiumun Wolverine'e katmış olduğu ekstra ağırlık azalacak. Bu sayede karakter çok daha çevik olacak ve hızlı hareket edecek. Keşke bu seriye özel Wolverine'e vibranium kemikler verme şansları olsaydı. Ama neyse, bu da başka bir videonun konusu olsun. Bölümün başında Charles Magneto'nun zihnine girmeyi ve onu durdurmayı başarmıştı. Magneto'yu ikna etmek isterken mecburen zihnini parçalamak zorunda kaldı. Elbette tüm dünyanın güç kaynakları kesildiği anda Avengers dahil herkes devreye girmiş.
Bu bölümde bir sürü karakter gösterdiler ama zaten birçoğunu tanıyorsunuzdur. Iron Man, Kaptan Amerika, Daredevil, Omega Red ve daha fazlasını bölüm içerisinde gösterdiler. Hatta kaybolan mutantlar arasında Quicksilver ve Scarlet Witch bile vardı. Bununla birlikte Spider-Man'i Peter Parker olarak M J ile birlikte göstermişlerdi. Aslında yabancı Twitter hesaplarında gördüğüm kadarıyla uzun bir süredir bu sahneyi merak ediyorlardı. Çünkü Spider-Man doksan dört serisi öyle çok güzel bir finalle sona ermemişti. Spider-Man boyutlar arası bir boşluğa hapsedildiğinde Mary Jane aşağı doğru düşüyordu. Peter'ın onu nasıl kurtardığını merak edenler şimdi de Spider-Man doksan dört için böyle bir devam sezonu çekmelerini istiyorlar. Valla X-Men doksan dört serisinde güzel konular işliyorlar ve iyi bir devam sezonu hazırlamışlar. Hatta Marvel'ın diğer dizileriyle kıyasladığımızda çok kısa bir süre içerisinde oldukça güzel bilgiler veriyorlar. Aynı şeyin Spider-Man doksan dört için gelmesi bence harika olurdu. Bölüm için kısa bir özet geçecek olursak Magneto ve Profesör en sonunda anlaşmayı başardılar. Maalesef ki insanların anlamadığı olay şu: Magneto sadece X-Men film serisinde haksız olan bir karakter değildi. Aynı zamanda X-Men'in çizgi romanları ve X-Men doksan yedi serisinde de haksızdı. Çünkü Magneto her şeyin sonucunda nefret ettiği şeye dönüşüyor ve bu ona yakışacak bir durum değildi. Yani Nazilere olan düşmanlığını Nazilere dönüşerek telafi edemezsin. Mutantlar inkar etseler de onlar insanların soyundan gelen gelişmiş canlılar. Tarih boyunca bu hep böyle devam etti. Her şeyin sebebi ise Celestials'ın insan ırkı üzerinde yaptığı deneylerdi. Hatta X-Men doksan yedi serisinin Apocalypse'e bağlanması ile birlikte göksel varlıklar da ortaya çıkacaklar. Çünkü mutantların başlangıcını göreceğiz. Hatta Apocalypse'in nasıl ilk mutant olduğunu falan söyleyecekler. Zaten bu sayede X-Men'in M C U'da ortaya çıkışını biraz daha net şekilde anlamış olacağız. Son sahnede X-Men'in bir anda ışınlanması ve farklı zamanlara gitmesi ise elbette dışarıdan bir müdahale gerektiriyordu. Bu noktada X-Men'in farklı zamanlara gitmesiyle nereye bağlayacaklarını tam olarak bilmesek de Kang'e bağlanma ihtimali çok yüksek. Sonuçta bu sahnede Chronopolis'e çok benzer bir yapı gösteriyorlar. Chronopolis dediğimiz yer Kang ve ordusunu bir bütün şekilde istediği zamana ve evrene ışınlıyordu. Hatta Ant-Man and the Wasp Quantumania filminin sonunda Kang başarılı olsaydı bunu yapacaktı. Kang kuantum boyutundan sadece kendisini kurtarmak istemiyordu. Kendisiyle birlikte ordusu ve burada inşa ettiği her şey kurtulacaktı.
Oh dear.
Apocalypse'in gençlik döneminde Antik Mısır'ı yöneten kişi ise Firavun Rama-Tut olmuştu. Ah be, acaba Quantumania filmindeki Rama-Tut'un nasıl bu hale geldiğini de gösterecekler mi? Çünkü gelecek sezonda Apocalypse hakkında daha inanılmaz şeyler de göreceğiz. Mesela Gambit'in Apocalypse sayesinde diriltildiğini ve güçlendiğini gösterecekler. Yani Apocalypse'in Genosha adasına boş yere gelmediğini bilin dostlar. mister Sinister'ın Cable'ı yaratmasının sebebi onu kontrol edip Apocalypse'i yenmekti. Jean Grey ve Cable'ın genleri sayesinde aslında Cable göründüğünden çok daha üstün bir mutanttı. Ancak vücudundaki tekno-organik virüs yüzünden güçlerini kullanamıyordu. Öte yandan mister Sinister Cable'ı kontrol ederken onun tüm güçlerine hakimdi.
Apocalypse öyle bir tehdit ki hem gelecekte hem geçmişte hem de günümüzde ortaya çıkıyor. Apocalypse her dönemde yaşıyor ve yaşadı ve mutantları üstün ırk olarak görüyordu. Zaten Apocalypse'in hikayesini az çok biliyorsunuzdur. Her zaman kendi yanında mahşerin dört atlısını gezdirir. Bunlar kendi davası için ölümüne savaşacak olan mutantlardır. Gambit geri döndüğünde Apocalypse'in dört atlısından birisi olacak ve ölümü temsil edecek. Zaten Charles'ın gördüğü halüsinasyonda bile Gambit'in Death yani ölümü temsil ettiğini göstermişlerdi. En azından dirildikten sonra Gambit'in geri döneceğini bilin.
You'll never hurt my family again!
Zaten bizim için önemli olan asıl detaylar da bunlardı. Marvel yeni gelecek olan dizi ve projelerini açıkladı ama bu sene Agatha dışında başka bir dizi şu anlık beklemiyoruz. Zaten Disney Plus Türkiye sağ olsun tüm Marvel dizilerini geç yayınlıyorlar. Böylesi bir seriyi Türkiye'de geç yayınladıkları için gerçekten çok üzülüyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.